E, suda doğum nedir? Suya doğum nedir?
Suda doğum şöyle, gebenin doğumun herhangi bir evresini suda geçirmesi durumudur. Suya doğumun farkı doğum anında da gebe suda olur. E, suda doğumda gebe doğumun herhangi bir evresinde sudayken doğumun sonucunda doğum sezaryana dönebilir, normal doğuma dönebilir, normal doğum masasında gebelik sonlanabilir veya suya doğum gerçekleşebilir.
Hocam o zaman suda doğumun esprisi ne? Belirli bir e, yerdeyse.
Şöyle, suda doğumun esprisi nedir? Bir kere sıcak su ağrıyı azaltır. Gebenin çektiği ağrıya epidural anestezi yaparız biz normalde, spinal anestezi yaparız. Ee, onlar düzeyinde olmasa da ağrıyı azaltır, daha az ağrı duyar hasta. Daha doğal bir süreçtir. Ee, suyun içerisinde anne de işte anne olur, baba dışarıdan onu destekler, doğuma muhakkak babalarımızı da alırız. İşte odada bir ebe olur. Ee, onun dışında komplikasyonu yönetmek ve doğumu gerçekleştirmek için bir kadın doğum uzmanı olur. Doğum anında bir çocuk do- e, doktorunu da davet ederiz odaya. Biraz daha mahremiyetin korunduğu, e, sürecin doğal olduğu, pozisyonu mesela normal doğum e, nasıl olur? Bir çatal vardır. Gebenin bacakları yukarıya doğrudur. Yer çekimine karşı bir doğum şeklidir aslında. Suda doğumda e, suyun içerisinde otuz yedi derece bir suyun içerisinde olur. Gebemiz pozisyonu daha rahat pozisyon alır. Yer çekimi kuvvetini e, kullandığımız için hastanın ağırlığı azalır, kasların gevşemesi daha kolay olur. Daha doğal bir süreçtir. Eşle birlikte sürekli temas olduğu için e, olay sürekli beyinden birazcık daha duygusal bir ortama dönüşür.
E, gebelik süresince saç boyanmaz deniyor.
Evet.
Boyanmaz mı?
dokuz ay gebem bakımsız mı geçsin?
Boyanır mı?
Boyanır. Nasıl boyanır? Şöyle boyanır. İlk on iki hafta biz bebeğin organ gelişiminin olduğu dönem olduğu için çok fazla e, kimyasala maruz bırakmak istemiyoruz. Biliyorsunuz ki kullandığımız saç boyaları, e, bakım ürünlerinin hepsinin içinde kimyasallar var. Her ne kadar paraben içermez, işte kimyasal içermez dense de her yerde var.
Her yerde var. Üzerinde yazan da reklam.
İşte röfle yaptırdığımızda kullandığımız orealler ciddi kimyasal içerdiği için ilk on iki hafta bebeğin organ gelişiminin olduğu süreçte ben gebelerime saç boyatmayı önermiyorum. Ama on ikinci haftadan sonra saç dibine temas etmemek koşuluyla en az bir santim işte, e, dipten olmayacak şekilde saçlarının boyanabileceğini ön-, söylüyorum. İsteyen varsa boyatabilir. dokuz ay boyunca zorlu bir süreç. Önce bulantılar var, sonra bebek ağırlığı var, nefes alamıyorsun, uyuyamıyorsun. Benim, e, varlığım bir doğumu yönetirken komplikasyonları yönetmek, iki doğumu konforlu hale getirmek, eziyet haline getirmekten çıkarmam lazım. E, kadın bakımsız gezmemeli bana göre. <laughs> Bebeğe zararı yoksa on ikinci haftadan sonra tabii ki boyatabilir.